Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Break In 1 oynuyoruz. Eğer ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayın. Ve yorumlara yazın. Haydi Enes, gel başlayalım. Bekle Enes, bekle Enes.
Şuraya girelim direkt.
Dur dur ya da girek. Gir.
Aa, girdim.
Ben de girdim. Son bir kişi. Haydi beyler. Ha tamam.
Dur. Çıkma çıkma. Oy çıkma oy.
Şunun sesini kapat oyunun. Of, 2 saat alacak şimdi. Of.
Abi Hamza var ya, beni Serpil'in aldı dedi ama almadınız.
Ha, başladık mı? Efendim?
Alper'ini aldınız zaman.
Ne dedin?
Sen hani Serpil'de oynuyordun ya.
Evet.
İşte beni almadınız. Alper'ini aldınız.
Kanka server benim değildi ki.
Biliyorum Hamza'nın da ama almadınız.
Yo, Hamza'nın değil, Olcay'ın. Hamza beni atmış, beni de atmış.
Kanka mavi odaya gir. Mavi odaya gir.
Kanka bak yukarıda içecek olacak. Olmamış ya. Niye hala yok? Enes Mikail.
Benim gerçek adımı biliyorsun belki. Sence benim gerçek adım ne?
Oğlum bir çekil ya. Ne?
Sence benim gerçek adım ne?
Kimin?
Benim.
Enes Mikail.
Hayır. Benim gerçek adım Mikail Enes.
Ne lan senin adın? Tamam işte ben de dedim ya Enes Mikail.
Mesela Enes Mikail diyorum ben Mikail Enes diyorum.
Enes Mikail daha güzel. Para buldum.
Ama sen bana Enes daha, sen daha çok seviyorsun Enes demek bunu. Kanka tuvalette para var.
Elma buldum, tamam iyi.
Oo, ben de para buldum. Kanka mavi odada şey yaptın mı? Mavi odada şey yap.
Ne?
Ha, tamam yaptım.
Buraya tek erkekler girebilir. Alperen hayır. Hacı.
Lan bu adam kim?
Hangi adam?
Oha. Lan çocuklar dışarı çıkmış.
Ben de çıktım lan. Ben magazine mi gitsem şuraya mı bir insem? Kamyondayım ha. Aha. Ben de iki tane cookie var.
Ulan bu nasıl bir oyun ya?
Oldum sor. Aga çıkma la.
Arkadaşlara bir şunu göstereyim. Ya öf, başlayacağım şimdi. Enes sen de kod yapsana. Öf, başlayacağım şimdi. O kim?
Bir şey. Pizza. Saldıran. Aa görmemiş.
Adam yok oldu. Aldım ben de pizza.
Ben de aldım.
Bir tane koku yiyeceğim ben. Koku daha çok enerji veriyor. Bir tane de elma yiyeyim. Tamam. Bekle kanka, ben bir dışarı kontrol edeceğim.
Öyle.
Hanımefendi gider misiniz lütfen? Oo, bahçe çok güzel.
Tamam siz de bize baskı yaptırmazsanız ben de şöyle. Hı. Bana bakacaksınız öyle.
Enes bak neredeyim.
Böyle olmaz.
Skip yap, skip yap, skip yap, skip yap.
Biliyorum bu. Şey yapamam. Benimki yavaş gidiyor. Enerji. Aga o magazine gitmek lazım. Dışarıdaki magazin var ya. Oraya gitmek lazım. Kanka şu içecek yukarı çık, yukarı çık. Kanka.
Bekle.
Çabuk yukarı çık, kapıları kapanacak.
Kanka kapılar kapanıyor. Şuraya çık, şuraya çık.
Yok kanka gel gel içeri odaya gidelim gel.
Cımbıklat. İnşallah bize gelmez.
Vallahi bana gelirse ben direkt duvarın içinden çıkacağım. Umurumda değil.
Hayır lan duvar içinden girme yoksa bizi öldürür oğlum. Oh bize gelmedi baba. Ya oğlum gelme girme daha.
Bekle dur.
İşte ben
Ben dışarı çıkacağım.
şu öbür odaya gitsene.
Ulan öbür odalara geliyor. Bizim odaya gelmiyor nedense. Gelin beyler.
Oğlum açılmadı ki kapı. Aa mutfakta senin kapatmalıyım. Ben şurada kapıyı da kapatayım.
Ha bu kapanmış tamam. Tuvaleti de kapatayım sıçamasınlar.
Evet. Mutfağı kapatmadınız değil mi? Aga sen mi yaptın onu?
Neyi neyi?
Şu mutfaktaki ön taraf var ya.
Ha evet onu ben yaptım. Ha gel gel şurayı mı? Bak gel gel. Şu mu yoksa bura mı?
Şura şura. Burası.
Onu ben yapmadım. Bunu ben yaptım bak şunu.
Ah be. Şu dolabı da kapatayım olmuşum.
Beyler bekleyin dışarıda ne oluyor diye bakacağım.
Ne oluyor?
Bakayım. Hala yaşlı adam var ve bir tane araba kaza yapmış.
Ha, tamam. Tuvaletimi kapattınız oğlum bir de.
Evet ben kapattım.
<laughs> Ama oğlum almışsan bokumuzu yapamayacağız.
Sıçamasınlar diye.
Ya.
Dum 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 sihu. Dum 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 sihu. Kanka hani kapı görünmüyor ama tahta var.
Ha.
Aa, geldiler. Gerçekten yani.
Lan. Enes ikimizin adı yazdı.
Ne?
İkimizin adı yazdı.
Pizza pizza. Ben buraya. Çünkü burada pizza geliyor.
Ben mafya babası olduğum için ama ben video çektiğim için.
Gibi
Hadi be abi.
2 saat bekleyeceğiz zaten akşama kadar.
Bana geldi.
Allah geldi bana.
Bana mı geldi?
Bana geldi.
Bana geldi abi.
Bana da geldi. Geldi. Gidin lan buradan. Anasını burnunuzu kırmayın.
Bana mı geldi?
He geldiler. Gelin lan buradan. Ağzınızı burnunuzu kırmayayım ha.
Neredeler? Neredeler?
Bir an sonra. Allahu Ekber. Annem şeytan.
Neredeler? Neredesiniz siz?
Ben aşağıdayım, şu şeyin arkasında saklanıyorum.
Orada niye saklanıyorsun?
Oraya sak.
Döveceğiz işte adamları, döveceğiz.
Hayır oğlum gitme. Ölürsün işte, öldün ya orada. Oğlum orada ölmüştün ya. Gel lan. Lan gelsene.
Geleyim haydi. Ulan bize yine de...
Aynısı gibi yapma, ölürsün mal gibi.
Oğlum yine de öldürürler bizi burada.
Yo öldürmüyor ki burada bizi. İşte geliyor. Bak ölmeyeceğiz bak. İyi bak sakın ama iğrenirsen öldürürüz.
Ha odalarına girdiler. Ama bizim yarı canımız gitmiş. Ben koku yiyorum vallahi. Sikerim öyle şey amına koyayım.
Ben de kalmadı. Gitme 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 lan.
Gel gel, tam bitti zaten, gel.
Lan bu sana bitmeyecek.
Ya. Ya.
Kanka bu kapıya gireyim mi?
Hayır. Orada ölüyorsun.
Ananı avradını.
Gel. Gel lan.
Ölüyorum, öldüm abi, öldüm ya.
Sana dedim işte.
Ben neden hep akıllanmıyorum arkadaş ya?
Öldün mü? Öldün mü? Ha?
Wait for others.
Kanka ölmedin ya oğlum.
Kanka ben öldüm.
Hayır.
Ne diyor? Dur.
Ölmedin ki.
Öldüm. Bekle dur. Burada ne diyor? Bekleme yerine hoş geldiniz. Burada bekleyip takımınızın oyunu bitirmesiyle tanışabilirsiniz.
Bu normal.
Oyunun bitiş süresi tahmini 15 artı dakika.
Sen beni izle kanka. Kanka beni izle.
Oha lan. Kanka izleyemiyorum.
Tamam sen film bak, ben oyun bitiririm.
Arkadaşlar biz hayaletiz.
Evet. Allah rahmet eylesin.
Ben de TikTok bakayım.
Bak. Zaten öldün mü ben de sana söylerim. Başka oyun oynarız. Ya da Habibi oynarız.
Neyse arkadaşlar, bu oyunun ikinci bölümü gelecek, merak etmeyin. Haydi bye.